Yeni doğan bebeklerde dikkat etmeniz gereken on önemli noktadan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi, bebekler yeni doğdukları dönemlerde özellikle anne karnında otuz altı otuz yedi dereceden birden yirmi dereceler, yani on beş on altı derece ısı farkına çıkarlar. O yüzden bebek yeni doğduğu dönemde doğduktan altı saat sonra, ilk altı saat sonra genelde yıkamaya başlarız ve bebeğiniz eve geldiğinde göbek bağı düşmeden önce akan bir suda yıkamalısınız. Durağan bir suda, yani küvetin içine koyup bebeği yıkamamalı, akan bir suda yıkamalısınız. Ama özellikle kış mevsimi ise ve siz bu arada yıkamak istemiyorsanız göbeği düşene kadar bebeğinize küçük bir ağız mendilini şampuanla alıp elini yüzünü güzelce silmeniz yeterli olacaktır. İkincisi, böyle yeni doğan bebekler özellikle gece ve gündüz kavramını bilmezler. Eve geldiğiniz ilk günden itibaren gece ve gündüzü mutlaka bebeğinize anlatmalısınız. Burada ne yapacağız? Gündüzleri iki uyku arasında belki bebeğinizle dans edeceğiz, dışarı çıkacağız, camdan baktıracağız. Fakat gece uyuturken tamamen karanlık bir odada uyutarak bebeğinize bu gece olduğu fikrini anlatmaya çalışacağız. Üçüncüsü, bebeklerin yeni doğdukları dönemlerde ciltleri çok hassastır ve mutlaka nemlenmeye ihtiyaçları vardır. O yüzden de bebeklerimiz doğduktan sonra e, banyo sonrasında e, hem masaj yapmak hem de masaj yaparken de bebek losyonu kullanarak bebeğinizin cildinin nemlenmesini sağlayabilirsiniz. Dördüncü önemli noktalardan bir tanesi de emzirme. Özellikle yeni doğan bebekler her istediğinde ne kadar istiyorsa o sıklıkta emzirmelisiniz. E, ilk on on iki gün yeni doğan sarılık riskinin olduğu ve şekerinin hızlıca düştüğü bir dönem olduğunu düşünürseniz gündüzleri iki iki buçuk saate, geceleri de üçüncü saatte mutlaka uyandırmalı ve mutlaka beslemelisiniz. Bunun dışında özellikle yeni doğan bebeklerde baktığınızda vücutlarında bazen böyle minik minik tüyler görebilirsiniz. Bazı doğum lekeleri dediğimiz poposunun arkasında bazı lekeler falan görülebilir. Bunlara dokunmuyoruz. Bunlar kendiliğinden geçecektir. Bazı tüylenmeler dökülecek. Saç, bazı bebek çok saçlı, bazısı çok saçsız olur. Saçları olan bebeklerde minik minik o saçlarında dökülmeler göreceksiniz. Telaşlanmıyoruz bunun için. Bunun yanı sıra bu bebeğin bulunduğu ortamın yirmi yirmi iki derece olması ve yaklaşık olarak da otuz ile elli elli beş arasında bir nemin olması gerekmekte. Beşinci dikkat edeceğimiz nokta da özellikle giydirirken, özel bebekler, yeni doğmuş bebekler elleri ve ayakları serindir. O yüzden bizi hep üşüyormuş gibi hissettirir ama esasında bebekler sizin aşağı yukarı aynı ısıyı hisseder. O dengelenmesi kabaca bir ay sürer ve biz bir ay boyunca siz ne giyiyorsanız bebeğinize bir fazlasını giydirirsiniz. Yani kısa kollu bir içine giydireceğiniz bir çıt çıtlı body, üstüne bir tulum. Zaten bebeğinizin üstüne bir de küçük bir battaniye koyuyorsunuz. O bir fazla bebeğimiz için yeterlidir. Bunun dışında altıncı dikkat edeceğimiz nokta, özellikle bebekler, anneler, anneler sizin karnınızdayken de hissediyorsunuzdur. Bebeklerde böyle bir İç karnında sıçrarlar. Biz buna moro refleks diyoruz. Doğduktan sonra da aynı refleks geçerlidir. Ve o yüzden biz bebeklerimizi doğar doğmaz kundak yapıyoruz. Hem kendini anne karnında hissetmesi için hem de bebeği daha uzun uyuyabilmesi ve uyanmasını engellediği için. Ve bu kundağı nasıl yapacağız? İki kolunu sabitleyerek yarım kundak yapacağız. Yeni doğandan itibaren yarım kundak yaparsanız bebeğiniz daha güzel ve daha rahat uyuyacaktır. Diğer bir maddemiz de bebeğin uykusu ile ilgili. Özellikle yeni doğan bebekler on altı on sekiz saat uyur, yaklaşık yarım saat ayakta kalır ve tekrar uyurlar. Bu kadar uyuma ve uyanıklık süreleri çok yoğun olduğundan dolayı çok şaşırmayın. Bebeğiniz emerken de uyuyabilir, memenizde de uyuyabilir, yatağını koyduğunuzda tekrar uyanır ve tekrar emmek isteyebilir. Bu süreç normaldir. Sizin sütünüzün az olduğu anlamına gelmez. İçiniz rahat olsun. Sadece bebeğinizi anlamaya çalışmanız burada sizin için çok faydalı olacak. Diğer önemli bir maddemiz de özellikle bebeklerimize biz hem ağlı, her şeyi ağlayarak ifade ederler. Ağlayarak ifade ettikleri için yeni anne baba olduğumuzda hepimizi bu çok telaşlandırır. Önce telaşlanmıyoruz. Önce bebeğimizin neden ağladığını anlamamız gerekir. Ve mutlaka bebeğinizi anlayabilmeniz, daha rahat anlayabilmeniz için, bebeğinizin rutinini görebilmek için bir günlük tutmanızı tavsiye ederim. Bebeğinizin hem emzirmelerini, hem beslenmelerini, hem alt değiştirmelerini bir not tuttuğunuz size acayip işinize yarayacaktır. Ee, son özelliğimiz de özellikle bebekler yeni doğdukları dönemlerde biz bebeklerimizi kundak yapacağız dedik. Altını e, değiştirme kısmına bakacağız ama her beslenmesinden önce altını değiştirmenize fayda var. Çünkü e, bebeklerimizin yaklaşık üç saatte bir emzirme rutini olacaksa yaklaşık gün boyunca sekiz kere emzireceğiz. En azından sekiz on kere besleyeceğiz demektir. Bu sekiz on kere beslenmenin de önce, öncesinde de altını değiştirip bebeğimizi güzelce emzireceğiz ve her beslenmesinden sonra da bir, bir ay mutlaka gazını çıkaracağız. Gazını çıkarttığınızda bebeğiniz rahatlayacak ve ondan sonra da rahat bir uykuya geçecektir. Birinci aydan sonra artık gazını kendi kendine de çıkartmaya başlayacaktır bebeğiniz ama e, bu süreçte siz buna destek, bebeğinize yardımcı olmanız ve destek olmanız e, bebeği rahat ettirecektir. Bu maddelere dikkat ettiğinizde ilk günleriniz birazcık daha kolay geçeceğine inanıyorum. Hepinize Spor Yaşam Diyet'ten sağlıklı günler diliyorum.